Okay, let's go my friends. Ben hocam. O ben zaman o zaman girişi <laughs> ortasında yapayım mı? Bir bitmediniz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir bitmediğimiz, <gülüyor> <gülüyor> dediğimiz <gülüyor> konuları konuşacağız. <laughs> Yanımızda sade vatandaş var, Mehmet Bey. Evet. Bugün Mehmet, bugün bize bitmediğiniz evet, hikayelerini hocam. anlatacak. Sabahtan beri sohbeti yaptık ama asıl hikayeye dönüp... <laughs> ya, ya bu arada yeri... güzel okey, bunları konuşuruz sonra, Aynen. sonra Aynen. da. Bu... Ya senin bu bitmediğin hikayenin hiç yok mu ya? Yani asıl <laughs> meseleniz bizim, bizim gerçekten Bey oldu iki dakikada böyle yani. bir spontane Sana gelişme vatandaş. mevzumuz var. Yani şu anda da görüldüğü gibi böyle. Hakikaten patara kütere girelim. İlk Bölümü çektiğimizde de öyle oldu, İkinciyi çektiğimizde de öyle oldu. Akar yani. Hiç böyle evet. e, giriş yapalım da işte... Cüce olanla iri yarı olan. Cüce olanla iri yarı olan. Hangisi? Hocam o cücele film Aha. o ne? <laughs> Cüce. Cüce. Seni tavernaya bekliyorum. O o değil. O o değil. O, o film değil. o film değil ya. <laughs> Yok. Ben o CD'yi kırmamış oldum. <laughs> <var. gülüyor> ben o CD'yi kırmamışım. XP yazıyordu üstüne, niye açtınız ya? <gülüyor> <gülüyor> Ufkumuz açılacak galiba, dur bakalım. Bizim bilgisayar ondan format atmıyordu. Ha, sen ondan format atmıyor. <laughs> hocam sendeyiz. Vallahi. Yani senin bir bitmediğiniz hikayenin sonu yoktur muhtemelen. Aynen. Ya bir sürü hikaye var. Az önce İlk siz... aklına gelen. Üç tanesini bize paylaş. Üç bu. tane zor. iki tane anlatayım. İki olur tamam. Üç tane zor. Zaman <laughs> Zor ya yerden soruyorsunuz hocam. en buradayım. bitmeyen şey sen CHP'li değil misin? Evet. Onun zaten tadı asla. Değilim. <laughs> Damağımızdan ayrılmıyor. Değilim ama ısrarla onu her yerde şey yapıyorlar. Eee anlattığı hadise şey. Mesela e, az önce de bahsetmiyor böyle en absürt tipler. Hani, sana selam verir. Abi, e, mekan vermeyeyim, isim vermeyeyim çünkü komşum. <laughs> şey Onu da bir bir anladım. Anladım. Mekanı ver <laughs> <laughs> Çok komşum. Yani, bana mekan şey. evim. E, mekan <gülüyor> evim. <gülüyor> Yan komşum. İstanbul abi. komşum diyeyim ben. Abi şöyle bir Artık Artık verme. Var. Ay, <laughs> lokasyon abi lokasyon değiştiriyorum. Abi. Lokasyon değiştiriyorum. Dur. <laughs> İstanbul Bağcılar'daki Bağcılar'daki Bağcılar'daki. <laughs> abi şöyle iri yarı böyle ben 1.80'im. Herif 1.90-1.95 civarı esmer, dövmeli, paçalı bir abi. Geldi böyle dedi ki kardeş dedi ben sana dedi ölüyorum. <laughs> Tövbe. Eyvallah <laughs> Yapma çok abi, teşekkür ederim. Abi. Sana dedi bitiyorum ben de. Sen dedi nasıl bir delikan? Ona sokuyorsun, buna laf sokuyorsun. Şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Dedi ki şu mekanların hepsi bizim. E, mekanlar çok böyle e, umuma açık, genel ahlaka uygun mekanlar değil. Hani Ankara <laughs> pavyonlar gibi pavyon. şey. İsim verme. İsim verme Tezcan. İsim verme. Yok abi 07 ne demedim. Demedim <laughs> abi. Ben demedim. Bu konu niye oraya geldi? Neyse adam dedi ki gel dedi bir gün bizim mekanda ağırlıyor oğlum seni dedi. Dedim abi eyvallah teşekkür ederim. Ben dedim sabah yani akşama 12 yatıp sabah 8 iş, iş yapan insanım. Olur mu dedi ya gel sen buraya falan. Ama gitmek benim için bir tehlike. Gitmemek daha büyük tehlike. Çünkü niye gelmedin <laughs> ulan da olabilir. Gidip de orada hani... Biz seni seviyorduk lan falan. Hani hiç ummadığım şeylerle Tamam buraya bir şarjör karşılaşır. sesi koyalım hocam. Tabii abi her şey olabilir. şimdi mekan. Para vardır lan <laughs> bunda geçir yüz <Aynen>. bin. <laughs> o da olabilir. Yani <laughs> o olabilir o işin masum kalan tarafı da olabilir. Çünkü mekan çok gayri e, umumi Resmi. bir yer. E, şey yapamıyorum hani şimdi tanımlayabilsen çok güzel tanımlayacağım da. Ters <laughs> kelepçede kameralarla <laughs> <laughs> çıkmak da Yok, var. Yok topuksuz <laughs> çıkmak var. <laughs> o yüzden Ters kelepçeyi <laughs> başka bir yere götürme <gülüyor> için <laughs> yapabilirler. <laughs> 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 ben bizim arkada var. <laughs> falan loca, loca. Abi, Diğer <laughs> hikaye de <laughs> şey abi. Aynı model bunun 1.60'ı. Böyle Adanalı bir abi geldi. Böyle sıktı elimi sağlam da sıkıyor falan böyle bir çekiştiriyor falan. Sana dedi hastayım. <laughs> ya yani böyle öyle bir zevkle bakıyor, öyle bir iştahla bakıyor ki karşındaki sana. Helal olsun lan. Allah falan. Aynen öyle. Sen diyor nasıl yerleştiriyorsun, nasıl laf sokuyorsun, ben sana <laughs> bitiyorsun falan. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi karşı taraftan aldığım <laughs> bir in, info böyle olunca bir, bir yanda geriliyorsun, bir yanda hani adam hiç konuşmadan önce o adamdan aldığın bir elektrik de var. Şimdi adam seni sevmeye de bilir. Evet. Ya yani, o adam beni sevmeme ihtimali senin için çok büyük risk. Risk. <laughs> Allah'tan seviyor. Evet. Ve bu sevgi bu şekilde patlıyor. Yani sevmeyip aynı motivasyonla gelse muhtemelen benim için çok hayırsız bir yola gidecek. Allah çok şükür bu kadar hiç böyle bir negatif olmadı. Ama pozitifi de çok pozitif hissiyatı vermedi. Çünkü günün sonunda başıma ne geleceğini bilmeyerek şey yapıyorum ve o sevgi bazen dozajını aşıyor. Az önce dedim yani vuruyor ya. Hani Niye i̇ştirak ettin, ettin mi? Efendim? peki? Bir gün işten erken çıktım. Bir çayı yani. içeyim abi dedim. <gülüyor> <gülüyor> o çok bayım yani bir durum çünkü iştirak etmemek de çok büyük problem dedin yani. Evet denüz etmedim ama ettiğim mesela çay içmeye davet eden insanlar oluyor. O daha vahim. Çünkü karşındaki adam seni mesela 4 yıldır bir fiil izliyor belki her videonu biliyor. Ama sen her videonu hatırlamıyorsun. Adam diyor ki mesela senin diyor şu videon vardı diyor şöyle ama. bir şey yaptın falan ama ben onu asla hatırlamıyorum. Acaba hangisiydi Heh, falan diye. Hangisi diyorsun. Adam mesela bazen hani hatırlamış gibi yapıyorsun. O sana bir şeyler söylemeye devam ediyor. Senden bir şey bekliyor. <laughs> evet falan derken ya öyle demedin ya şöyle dedin oluyor. O değil o değil diyor falan. Of. Abi giderek hani böyle daralıyorum. Ya ben bunu hatırlayamam. Benim 1700 tane videom var. Hesap ettim her birini 10 kişiyle konuştum ama 150 bin insan ediyor ortalama. Abi 150 bin <laughs> insanla konuşmuşum sen birini hatırlamanı <laughs> mı bekliyorsun. Çok insafsız bir durum. Yeni bir trend var ya abi çok üzülüyorum araya gireceğim. İşte Kurtlar Vadisi 5. sezon 3. bölüm işte 45. saniye. Senin videolara da acaba böyle birileri... var <laughs> Sade e, Vatandaş, işte 32. video, 4. dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin <laughs> ediyorum sana var. Dizi gibi izleyen insanlar var. var. Dizi gibi. Hala mesela şey yazıyor adam bana, abi diyor... ...ben bitirmedim. E, Gezirme, <laughs> <doğru gülüyor> silme. Kaçıncı sezondasın tabii tabii O var, o var. Abi yeni sezon gelecek. Şakırın vurulduğu <laughs> yeri izleyemeyeceğim. Abi <laughs> üçüncü bölümü <laughs> yazıyorum. Oyuncularla <laughs> anlaşmaya çalışıyoruz falan evet. diye. Öyle bir ruh hali var. İnsanlar dizi gibi izliyor. Ve... <laughs> aslında bir yandan çok güzel bir yandan çok kötü olan bir şey. Abi adam beni kahvaltıda izliyor, öğlen yemeğinde izliyor, akşam yemeğinde izliyor, yatarken izliyor. Bir gün garanti, bir bankada, hangi banka olduğu çok belli oldu, garanti bankasında böyle sıra bekliyorum. Bir teyze geldi, oğlum dedi sen de sade vatandaş mısın? Evet dedim. Dedi ki her gece eniştenle aramızdasın. Vay <laughs> be! <laughs> Aynı hareketi yaptı mı? Yani. <laughs> tam yani yaşlı ve teyze <laughs> tam yani tam, <laughs> tam olarak bu. Teyze onu desin. demeseydin. Her de. gece, her gece aramızdasın dedi. <laughs> daha kötüsü yeni evli çiftte duydum bunu. Geceleri seninle yatıyorum dedi böyle. <laughs> Bak yaş gençleştikçe o ne, şey değişiyor, <laughs> Cümle, cümleler ne değişiyor. Abi. Pisleşiyor. <laughs> ya çok vahim yani hani bunu dışarıdan biri duysa Gruba girer yani, bu olmaz. Kesinlikle. Adam beni tanımıyor mesela, her gece aramızdasın Yok diyor, abi, yandan abi, biri WhatsApp duyuyor. WhatsApp grubu için söylemiştir o. Yani onun yani onun videosunu birisinin gizlice falan çektiğini düşünsene. Tabii. Of. Yani of. Her gece aramızdasın, arkadaş o videoyu ee, şuraya bırakıyor <laughs> diye. <diyor. gülüyor> Yaşlı teyzenin ikini de şuraya bırakacağım. <laughs> bir kere biriyle çay içmeye oturdum, abi asla bırakmıyor çayı içmeye başladıktan sonra muhabbet o kadar hani sen odaklı ki yani hiç şey yapamıyorsun. Sürekli sana seni anlatsam çok rahatsız edici değil mi abi bu? Sana <laughs> evet. şöyle hisse, sen şöyle böyle iyisin işte orada ya. şunu demiştin Aa, hatırlıyor musun? Hasancan bak şurada da şunu söylemişti. Bak orada şunu şey yapıyorum. Şu ya. şarkıyı şöyle söylemişti. Orada fa'ya çok yüklendin falan diyor adam. Abi bir tanesi mesela bunu yargıladı adam ya. Sen de de orada şu adama çok yüklendin dedi. Abi konuyu asla hatırlamıyorum yargıladığım için yargılanıyorum ve günün sonunda hani cevabım yok. ve <laughs> bu bitmiyor. Asla bitmeyen bir şey durum. Hani adam içinde biriktirmiş biraz da. Abi bu yüzden anlatıyorsun işte bir bitmediniz ya. Heh, bitmiyorlar. <gülüyor> <gülüyor> çok bayım ya çok üzücü. <laughs> Ya bir o sevgiden de bir darbe yiyecek şey, değil mi? İşte bozdu gibi. Sade evet. vatandaş bozdu ya. Evet, o var. E o <laughs> şu içerikler çok iyiydi de abi şimdi şey yapınca şöyle bir duygu yaşadım ben. Ben 4 senedir bu işi yapıyorum ve ben hani başladığımdan beri linç yiyorum. Hiç bu istikrarı bozmadım, Çok güzel linçler yedim ama hep AK Partililerden yedim. Ben seçim sürecinden sonra CHP linci yemeye başladım ve bu çok garip geldi bana. Çünkü sen bizden değilmişsin şerefsiz gibi bir şeyle başladı bu. Sen nasıl bizden değilsin? Bunu sen iddia etmedim ki. Kemal değil. Kılıçdaroğlu nasıl böyle dersin? Garip bir atmosfer oluştu. Yani bu şey gibi. Senin e, yüzünden şeyi kazanamadık. Mesela şöyle <gülüyor> düşün. <gülüyor> abi ben sana bir bardak su getirmişim. Sen suyu içip üstüne bana tokat atıyorsun gibi bir his. Ha. Abi evet. çok acı ya. Adama, ben yıllarca sana her videomda bunu anlattım. Ben hepiniz için bir şey yapmaya çalışıyorum ama... Sadece sana faydası oluyor. Çünkü diğeri beni düşman görüyor. Abi artık o da beni düşman görüyor. Anlamayan çok büyük bir kitle var. Yani bu var. şey, YouTube'a video çeken e, kişilerin sanki hiçbir şey yapmıyormuş gibi bir tavırda yargılanması var ya yani. Çünkü o, işin e, şeyini o bilmiyor ki sınırları. Detayını yani canım. orada ne kadar çalıştığını, ne kadar yıprandığını. Aynen. Yani sadece kamera önünde konuştun, bitti. Kim montajladı onu? Tabii. E bizim için de Bu aynı şey. Orada nasıl ilişkilere maruz kaldı, kimlerle de. mücadele ettiğin e hiç önemi yok. Aynısı bizde de var, müzisyenler evet, evet. için de var mesela. O işte, sizi iş kebap ya Tabii. falan. Şey, ne kebap abi? E çıkıyorsun, 2 saat, 3 saat şarkı söylüyorsun. İçkin yanında, <laughs> yemeğini yiyorsun. O kebaba böyle şey sana falan. Bakıyor ha. falan deyip geçiyor. Şimdi baba şimdi o 3 saat sahne yapıyorsun da o 3 saatin ne kadar yılı o eğitimi aldın, kendini o geliştirdin, şarkıyı yazdın. Stüyan, şarkıyı yazdın. Efendime söyleyeyim işte oraya çıkabilmek için bir sürü ne merdiven altı mekandan sana. Geçtin ya da işte sallıyorum işte mekandan işte sahneye çıkıyorsun. işte bunun işte mesela işte enstrümana bakım parasını kimse düşünmüyor. Enstrümanı işte güncellemeyi Tabii. kimse düşünmüyor. Bozulduğunda varsa, fa ekibini... ekibin varsa, falan, ekibini... varsa ekibini ayakta tutmayı kimse sorgulamıyor. Yani Hocam, pandemi döneminde birçok müzisyen Enstrümanı intaresi, satarak geçinmeye çalışıyor. Abi. Ben çok yani, izler... üzücü abi çok üzücü. Ama kimsenin umurunda değil. Hep sonuca bakıyor evet. ve sonuca direkt şunu diyor. Bok gibi olmuş lan oğlum yani sen bunun cevabını bunun otoritesi misin lan i̇şte, hani milyon Gerekirse milyon insan izlemiş ya. milyon insan beğenmiş senin yaptığın sen sahnelere çıkmışsın mekanlarda ne bileyim as, kaba sabir mi bilmiyorum assolist olarak şey yapmışsın tabir bilmediğim için yanlış anlaşılmasın <laughs> abi günün sonunda adam şöyle bok gibi olmuş Evet. abi yani bunun otoritesi sen değilsin. Kesinlikle. Sen hasbel kader. içkili içkisiz, kafası iyi ya da kötü dinleyen bir izleyicisin. Tamam. Yorumun önemli de. Abi teknik adamın suratına ya. da ha yani teknik yorumu var. Bok gibi yapması da demezsin yani ya. Bu şey konuda gibi ya. Da bak. beyan şey etme yani. Mesela adam mesela evine usta çağırıyor, parkeci. Parkeyi döşüyor adam gidiyor usta. Okey hani parkeciye mesela laf etmiyor. Tabii. Şimdi bizim yaptığımız işin hani e ee, doğası gereği mi böyle bir şey var? Ben bunu hala anlayamıyorum abi. Bak stüdyoda da aynı şey var. İşte ben çok sen diyor işte e, işte ses mühendisliği <laughs> işini yaparken diyor ki ya senin iş kebap. işte klimalı ortamda bilgisayar başında oturarak iş yapıyorsun. <laughs> Lan ben bak, müzik şunu, dinleyemiyorum akşam. <laughs> ha, şunu şunu gördüm bak defalarca. Kez. Ya çok mu rahat işim? Baba lütfen bir gününü bana ayır. Bir gün sabahtan akşama kadar benimle Masada yanımda otur. Evet. Söz veriyorum sana yemeğini de ısmarlayacağım, çayını kahveni de vereceğim. Abi ikinci saatten sonra hatta ikinci saati gören yok o kadar diyeyim sana? İkinci saat. Esne. yani hani şey diyeyim hani geniş geniş söylüyorum. İkinci saat sonunda ya abi ben şiştim ya ben gideyim buradan diyor. Esneyeni mi ararsa? Evet, evet. Yani esneyeni var, ağrı başı gören. ağrı yanı var, üf ben bastı bana bura falan işte çok boğuldum ben bir çıkayım hava alayım falanlar neler neler. Benim çıkmam gerekiyorlar. İşte acil bir işim Tom çıktılar büyümüş. falan <laughs> mesaj geldi bana Aa, falan falan. <laughs> çok çok trip abi. Yani dışarıdan o kadar basit ara. görünüyor ki. Çok çok abi çok kondisyon isteyen bir iş gerçekten. Yani abi şey gerçekten sabır isteyen bir iş. Ya, müzisyenlik ay, de ses mühendisliği de hani ben kendi tarafımdan bir bitmediğiniz hikayem ya, için konuşayım şöyle O kadar ya. sinirlenmiş olamazsın bir yerde ya. Her <laughs> meslek tabii ki zordur ama karşı tarafın buna uyguladığı tarife çok. Ya üzücü. bunu basite indirgemek bu şey gibi işte yani hani e, Titanik muhabbetinde işte ya batıyor zaten. Ne ya abi bu ya. ülkede tıp okuyan yani. adama bile ya alt tarafı iki öksürüyoruz onu dinliyorsunuz diyor Aa, ya. Aynen öyle. Yani sen ben hani yani. Bak şunu duymuşluğum var. E, fiyat soruyor diyor ki işte bizim bu e, kaydı aldıktan sonra yaptığımız işlemler dinleyicinin en son işte duyduğu haline getirmeye mix mastering işlemi deniyor. Bunun için hizmet alacak benden. Yazıyor diyor ki işte fiyat ne kadar falan. Diyorum ki fiyat bu falan. Ya bize bu kadarlık yapsan olmaz mı? Sanki böyle şey, kuru yemişçiden kuru yemiş oluyor. Yarısını yapmıyor. Ha, abi o kadar uğraşmasan da olur diyor mesela. <laughs> ben şeyde çok yani... eğleniyorum ama, ya. Bir şarkı üretiyorsun böyle. Mix Mastering işte bitmiş. Ben heyecanlı dinliyorum falan. Yanımdaki birisine dinletmeyi çok seviyorum. Çünkü herkesin o konuda bir fikri var ya, böyle... ...kim olduğu önemli değil ama yani. Az önce hani... ben. <laughs> Seninki ya Orada yine... ses mi çok aşağıda kaldı <laughs> Seninki falan. Seninki yine çok iyimser. İşte abi. ya şöyle bir şarkımı yapsan. Aynen. İşte siz Aynen. bu Aynen. Ya yani Mesela protest bir şarkı yapıyorsun. Hani ben daha yeni yeni o... ...protest tavırdan çıkan bir müzisyenim hani. Protest bir şarkı yapıyor Ya protest işte niye yapıyorsun? İşte daha böyle çok eğlenceli... ...gıptın olmuş. gıptın bir şarkı evet. yapsan falan. Yani şey görüyor çünkü seni şu an... Hı, ...endüstriyel hı, hı, hı. olarak gerçekten işte... Kaçak göçek yollarla bir şekilde e, konuşulur vaziyete gelmiş işte izlenmeler dinlenmeler fake takipçilerle bir şeylerle kendini bir yere getirmiş insanların e, literatürüyle e, karşılaştırıyor, Tabii. değerlendiriyor Tabii. ve şey. Aklınca sana iyilik de yapmaya çalışıyor. Diyor ki işte hani ya bak böyle mi yapsam, bak yeteneklisin bak yapıyorsun da ama bak hani bak, şey bu dönem mi? o bunlar, ses Türkiye'ye mi katılsan aynen, yetenek Yeteneklisiniz e mi katılsana katılsan geliyor mesela hani bir dönem mesela oydu güruh. Tabii. İşte ya <laughs> o ses aynen o ses Türkiye'ye mi katılsan? O ulan yani benim yaptığım işin sınırları bu değil. Yapmaya çalıştığım şey hani ulaşmak istediğim hedef orası değil ki. Sen o zaman beni anlamamışsın yani. Evet, ne evet, yapmaya evet. çalıştığımı anlamamışsın. Şimdi Geliyor mesela bir tane şarkımı dinliyor. Bak bence sana şöyle bir şarkı çok yakışır diyor. <laughs> Zaten yaptım öyle bir şarkı abi. Yani iki sene önce yaptım. Dinledin mi? Hayır ha yaptın demek. Niye tutmadı bu? Bilmem niye tutmadı. Paylaşmadığın <laughs> için olabilir mi? Ya, ya dinlemediğin ya için olabilir takip mi? Için ya da beni takip etmediğin için olabilir mi? Hani Niye takip ediyormuş gibi yapıyorsun o zaman yani? Aynen, yani. Kesinlikle. Anlamsız abi yani. yani. Ben mesela işte sanayide bir işim olsa işte ustaya bir iş yaptırsam abi onu doğru kesemedim mi diyeceğim. Adam var ile kovalar beni Tabii. Yani. yani. Senin şey hikayesi bana şunu hatırlattı. Bir, ben de bir, hakikaten bir bitmediniz dediğim kesim çok net abi şu var. Adam mesela bana DM'den yazıyor. Sen diyor orada diyor o herifleri diyor alt ediyorsun ama bir de benim karşıma çık. Bu mesaj <laughs> o kadar çok geliyor ki abi sen <laughs> diyor hele bir gel benim karşıma bir çık bakayım ben sana neler bak ben sana neler yapıyorum hani nasıl alt edeceğim seni ben çok basitçe abi iban atıyorum diyorum ki bak şuraya şu parayı at faturanı kesip çık karşıma çok basit yani ben sana niye zaman <laughs> bu ayırıyorum Bu bir hani ya? hikayesine dönüyor Hangi DM'den sahip? yazıyor diyor daha sonra diyor cevap veriyorsun saydırıyorsun saydırıyor saydırıyor cevap ben diyor gıcığım abi diyor ben diyor yazarım diyor yazıyorum diyor Niye öyle dedin ki diyor beni niye ciddiye aldın ki ben cevap vermezsin diye <laughs> aynen, <diyor>. aynen. Aynen, <laughs> aynen abi. Mataya. Ben İBAN'a atıyorum ya yaz şöyle şu parayı yatır diyorum faturanı keseyim ben sana al gel Instagram'da mı Instagram mı? YouTube'da mı YouTube'da canlı yayında karşıma çık. Ben bunu zaten yapıyorum insanlar canlı yayında random aynen. bir şekilde karşıma çıkıyor. Aynen. Ama o herif kendini öyle bir kutusuyor ki tabii, tabii. hayır diyor benim karşıma çıkman lazım ben sana bak neler anlatacağım ben seni ikna aynen. edeceğim ben seni çürüteceğim. Lan oğlum az önce dedim ben 150 bin insanla röportaj yapmışım. Seni o 150 bin insandan ayıran şey ne olabilir? Yani günün sonunda sen o 150 bin cehalet insandan olabilir daha kıymetli olabileceğini ne yapacaksın? Daha, daha, daha çok cehalet. <laughs> daha <abi>. cahil. Ama <laughs> cahil özgün o kadar tamam ki. Herif diyor ki ben seni yeneceğim. Lan oğlum yani ben bu yaşıma gelene kadar bir sürü kitap okumuşum. Gazetede çalışmışım. Bu mesleği yapan insanların yanında vakit geçirmişim. <laughs> Sokakta 150 bin insanla röportaj yapmışım. Ama sen çıkıp oradan bir yerden gelip beni yıkacaksın. ya yani mümkün mü lan böyle bir şey? <laughs> Bak bu hikayenin arasına bir tane sokak arasından bir dayı ağzıyla geliyorum. Mehmet. <laughs> Etme eşekle muhabbet küstürüsün, silme cam kırığıyla götünü kastırısın. Yani buraya tam, dönüyor tam, mesela. Tamam tamam. <laughs> <yani. Gerçekten gülüyor> yani, tam. Abi yani nereye kadar Hocam, gidecek ki bu? Hocam benim mesleğim tam olarak buydu. Ya abi yani <laughs> şimdi böyle bir şey var. Evet birilerine bir Çok şey... Çok bir, bir, şey Birileri birilerine bunları anlatmak zorunda abi. Gerçekten birileri senin gibi... ...elini taşın altına sokmak zorunda. Hocam Ve gerçekten çok ne çok, oldu? hani, Ne olduğu değil abi. Yani sonucuyla... ...ilgilenmiyorum. Niteliğiyle ilgileniyorum. Hı -hı. Ve sonuçta senin bunu... ...yapıyor olman gerçekten bir taraf... ...bir insan grubu içinde... ...bir umut abi. Kesinlikle. Hala abi. birileri bir şey için savaşıyor... ...umudu veriyor Bak, abi. Bak o umudu... ...yaşayan insanlar hiçbir şey yapmıyor. Sorun orada. Evet Benim abi. şikayetim orada başlıyor. Evet Kardeşim abi. bana adam gaz veriyor. Bana Beni 350 bin insan takip ediyor. Sadece Instagram'da... Benim aylık etkileşimim aylık 15 milyon, 15 hı hı. milyon insan'a ben aylık etkileşim yapıyorum. Tüm sosyal mecralarda hı hı. adam bana diyor ki, helal olsun arkandayız lan arkamdasın da sen ne yapıyorsun? Neredesin? Ya Git sen bir ne yapıyorsun? siyasi partiye üye ol. CHP'li misin? Git CHP'ye üye ol. CHP'yi değiştir. MHP'li misin? Git oraya üye ol Sandık değiştir. Sandık ol. Falan. İyi partilimisin? Öyle yap. Sandık müşahidi ol. Sivil toplum kuruluşlarına üye ol. Bir şey yap ulan. Herif bana yazıyor ergen, arkandayız ya arkamda değilsin. Arkamda olmadı zaten. Çünkü hayır. ilk tökezlediğimde sırtıma tekmeyi vuran ilk sensin. Evet, evet Çünkü hayır. ben bunu bak işte Kılıçdaroğlu'nu eleştirdiğim zaman gördüm. Hı hı. Abi ilk sırtımdan vuran CHP'liler oldu. Sen nasıl Kılıçdaroğlu'na laf edersin o çok mübarek bir insan. Taraftarlık abi. Işte. Evet Tara evet kesinlikle. Aa, iyi zaten de. şu anki dönem <laughs> olma yani. yani de. Gerçekten her parti için öyle yani. Erdoğan'ın yani. götünün kılıyız diyen adamla. Bunun arasında hiçbir fark yok ki. Aslında evet. Kesinlikle. Hiçbir yani. fark yok. O da cahil, o da cahil. Cümleyi Aynı, kurma biçimleri değişiyor. Aynı cümleyi kuruyorlar aslında. Muhalife olduğu için kendini aydın sanan bir kesim var. İşte Atatürk'ü işte... Rakı kadehine sıkıştıran. Ben onu o şekilde tanımlıyorum. Atatürk'ü Rakı kadehine sıkıştıran... Her mekandaki sen mekanlarda ya da işte şey, çıkıyorsun. Dövmesini yaptırıp tabii. falan ama he. işte imzasını dövme yaptırıp Aynen öyle. ama hiçbir şeye karışmayan. Dövmeyi he. de bedava yaptırıyorlar. bedava yaptırdığı mekanlarda için yaptırıyor. Mekanlarda günün sonunda hep İzmir marşı çalıyorlar Aynen. Yani. Acayip kıl oluyorum. Adam kaldırıyor kadere İzmir marşı söylüyor ve o günkü bütün vatanseverliğin görevini tamamlamış tabii, tabii, hissediyor. Tabii. Ya kardeşim bir kere bir çocuk okuttun mu? Bir tane gidip sivil toplum kuruluşuna üye mu? bir eylemde bir fikir beyan etti mi? Bir toplantıda bir fikir beyan etti. Evet. Hiçbiri yok. Adam rakı kadehini alıyor. Üzerine de artık bardakların üzerinde de Kemal Atatürk yazıyor. Aynen. işte fotoğrafı var falan. Günün sonunda fotoğrafı paylaşıyor. Ülke kurtardı. Ya da İzmir maaşını söyledi. <laughs> ülke kurtardı. <laughs> Mehmetciğim arkandayız. Abi arkamda değilsin ben mahkemelere Türkiye çıkarken sen arkamda değilsin. Bir taneniz <laughs> gelip de nezaretteyken ya bu herif ne, niye nezarette deyip karakoluna bir ne beklemediniz? Bir döner yaptırmadınız. Bir Aynen. don getirmediniz. Aynen bir döner yaptınız. Kardeşim açıkmıştı. Free, free, Mehmet yazmadınız. Aynen free Mehmet yapıp hashtag şey <laughs> Zaten olmadı. Zaten yapacağım max aktivite bu. Bak bu arada onu da gördüm ben. Biz senin için tweetler attık yazan insanlar vardı. Ben Kılıçdaroğlu'nu eleştirdim. Sen de döndün biz zamanda senin için çok tweet attık. Atma lan tweet, attık. tweet, tweet atmış atmış. Şey abi olmuyor. en iyisini Elon Musk yaptı şimdi işte mavi tik almayanların tweet görme <laughs> sayısını engelledi, düşürdü. Etkileşimini <laughs> yani düşürdü. Ha hayat... Paran varsa baba dedi, konuşursun dedi. Sosyal en sorumluluk derşeymiş. Şey İnşallah e Mart, Mart kaldıysa... hayat yani. falan yazmış <laughs> ya. Şeyin böyle vatandaşlık duygusuna ya böyle bir şey olabilir daha mi? Daha üst seviyesi var. Altın yıldızlı nutuk kitabı. Aynen. <laughs> evet. Alt TV şey, bir var ya, hangi siyasetçi söylüyordu bunu? Bir adam adını hatırlamıyorum. İşte biz daha apartman yönetiminde bile dahil olup konuşmuyoruz, Tabii. şey yapmıyoruz ki ülke genelindeki meseleye dahil olacağız. Geçen yani. lağım patladı Kesinlikle. abi. Benle hiç alakası yok. Yani benim lağım oraya akmıyor, dükkanın lağımı. Ben temizledim. Yani o en tepedekiler bildiğin hani piramit gibi düşün. Evet. En tepedekiler sıçıyor. <laughs> benim burada dükkanı akıyor. Ben çıkıp elimde boruyla lağımı temizledim <laughs> yani. Tam işte sosyal Maslow'un hiyerarşisini Aynen. yaşadım. Kesinlikle abi. Ya bu... yani İşte bu, bu, bu nokta noktadan sonraki görüşün ne abi? Ne olacak? Abi bence toplum felakete doğru sürükleniyor. Buna hepimiz okeyiz. Yani, yani. kesinlikle. Daha kötüsü ne olabilir dediğimiz noktada daha da kötüsü oluyor. Evet. Bunu Çünkü toplum şöyle sanıyor abi. Yani mesela battık, bittik durumunu, üstümüz başımız parçalanmış, hepimizin sokaklarda tırnaklarımızla süründüğünü falan görmüyor muyuz? Hayır abi. Bir kesim hep zengin olacak, bir kesim hep fakir olacak. Sokak röportajları bu o fakirin sesini binecek, duyurmuştu. Artık o da baskılandı. Artık biz o fakiri hiç görmeyeceğiz. Aynen abi. Kepezin dağlarında <laughs> çiçekler açar. Yani takılıyor orada. Antalya bunun çok... Abi genel çok... olarak bu o fakir kalmak isteyen tayfa zaten. O oy pusulasına evet. giderken fakir kalmak isteyerek gidiyor adam ya gerçekten. Ya. Kurbanlar bitti bilmem ne işte satış yapamıyoruz diyen adam. kime o yerine yine de diyor evet, işte doğru. Erdoğan falan hani. Doğru. Abi burada ben evet. şu an, şu noktada vatandaşı da suçlamıyorum. Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan dediğin zaman adam doğal olarak Erdoğan diyor. Neden Kılıçdaroğlu değil dediğin zaman da güvenmiyorum diyor. Şimdi <laughs> bir güvenmediğin bir insanla ilişki kurabilir misin? Mümkün değil. Sen kurabilir misin? Ben kuramazsın. Bitti bu kadar basit insan bak haşa peygamber getirsen güvenmedi mi? Güvenmiyor adam. Aynen. Ne yapacaksın? Zorla mı güvendireceksin? Abi güvenmiyor. Yani ve bu güvensizlik bu sonuç doğruysa ve biz bunu öngörüyorduk da öngördüğümüz için de suçlandık. Öngörmemize rağmen destek verdiğimiz için de suçlandık. Destek verdiğimiz için pişman olduğumuz için de suçlandık. Ya abi seni öttürüyorlar. Bana ne lan? Ya ben YouTube'la çalışıyorum. Benim hani tuzum kuru. Sana üzülüyorum. Senin için mücadele ediyorum. Neden anlamıyorsun? Yok. Yok. Ondan sonra işte Mehmet kötü kollayacaksın götü oluyor. Öyle olmuyor işte. Yani bir şekilde senin kendine bir şey yapma, iyilik yapman lazım. Abi, adam zaten oraya doğru gidiyor. Az önce dedin ya adam koyunları satamıyorum diye oyumu AK Parti'ye veririm. Abi sen kendi vatandaşlık bilincinin farkında değilsen ben ne yaparsam yapayım hiçbir anlamı Aynen yok ki. Öyle. Aynen öyle. yani, yani sıfır. Birisiyle gerçekten kör sağır dalaşı gibi takılıyorsun Tabii. o o mevzuda yani. Ve niye? orada bir rekabetten orada Erdoğan'ı kazanmasını bir başarı görüyor adam. Evet. Kendi başarısı görüyor. Abi sen günün sonunda evine ekmek götürürken sıkıntı yaşıyorsun. Ama diyorsun ki Erdoğan'a oy verdim ve kazandık. Yani o fakirler Evet evet bayağı hani kabarcıklamalar var özür ya ama falan, bayağı... o insanlar o geçinemiyorum diyen şey, yani şey, insanlar kutlamaya patladı. çıktı. Ha, kutlama Tabii. yaptı kutlamaya falan. Çıktı. Abi ne oldu? Neyi kutladın? Son dört bu arada. Hani niye Ne diyorsun ya? Son Rabia Haydi. Rabia da bitti kardeşim. Çok Mısırlı, Mısırlı, Mısırlı ülke açılık açtı. Vay be. Arktı. Bana süre Tadında bırak Hiç bak lazım. Mi? Devam edelim. 4 dakika. 4 dakika. Abi şimdi böyle 4 dedin şimdi bak. Dört dedi o. o bitti dört o. Bitti o. Bitti, bitti. Bayağı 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 evet. 4 dediysen şu an burada kesiliyor yani. Arkadaşlar 4 artıya girer. Ben şey yapamam. dört <laughs> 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 ya Abi <laughs> iban vereyim. Abi vermem lazım arkadaşlar. Hemen bir artı. Aşağı iban geçiyor. Aynen. Abi şuraya iyi bana bırakıyor. <laughs> Altın kaplama unutmuşum. <laughs> <Aynen. için. gülüyor> Abi çok güzel muhabbet. Abi Vallahi çok teşekkürler, teşekkürler geldiğin için, geldiğin için ben iyi teşekkür güzel. ediyorum. Konu e, döktüm, bir rahatladım. şey uzun zamandır şimdi bunları da konuşmadığın için bir süredir böyle hani şey yapmıştın seni inşallah o psikolojiye de sokmamışız. Yok yani. hiç Gerçekten sokmadı bir şey oldu, deşarj oldu. Ha söylediğim şeylerden artık korkuyorum çünkü o kadar şeysin ki hani. Olayın dışına attım ki kendi. Ulan yargılanır mıyım acaba dediğim cümlelerim var. Ama yargılandığım için zaten sorun yok. Bu arada son olarak hala yargılanacaksın mesajları geliyor. Oğlum ben zaten yargılanıyorum. Hani bu benim için korkutucu bir enstrüman değil artık. Başka Oradaki bir şey. Oradaki yargılanacaksın, söylüyor. ceza alacaksın gibi açıyorlar. yargılanacaksın muhtemelen? O evet evet. Tabii. Evet o, o senin işte şey böyle hani, bana böyle şey kazanın içine ittireceksin. Yargın eşek. Böyle bir şey normal zaten yargılanma mahkeme sürecim var. Gözümde bir sahne canlandı. <laughs> <artık> Mehmet diye. <laughs> şimdi Kaş'a gitmiş. Evet. Bangi jumping yapacak böyle çok eğlenceli. Yandan <laughs> biri yine yargılanacaksın <laughs> diye. İşte <is> su deyip <laughs> şey bir basıyor. <gülüyor> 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 Yok, bende de şey var mesela işte. Kaş'ta villa kiralamış. Jacuzzi'sinde denizi izliyor. Jacuzzi bir anda şey kazana dönüyor. <laughs> o o jacuzzi deyken kenardan dayanamayacak. Allah'tan arkada yeşil perde yok anında o efekti yapardık. <laughs> Bak, ka bence bu bölümün kapağını bu şekilde yapabilirsin. En kötüsü. Şey. Yarası. <laughs> ya. <Yarısı ziyar. gülüyor> Aynen yarası jacuzzi için. Kapak için bir poz versene böyle yanıyormuş gibi yap. Gerçekten bir fotoğraf alabilir miyiz madem yerimiz azaldı böyle. Teşekkürler arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Olabilir mi öyle bir şey? yerimiz varsa bir fotoğraflık böyle hani tamam. yani en azından Yer, kapağı nasıl, kullanalım. Yerimiz dar. <laughs> tamam. Çok teşekkürler her şey için. Okey, Görüşürüz. Kapatıyoruz. Nasıl bitireceğiz onu da bilmiyorum şu Şarj anda. Bitti bile. Geçen bitti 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 sefer böyle. geçen sefer çektik. Bir e, ilk 10 dakika falan şey yapamadım. Girişi bulamadım.